Bu da ne? Dekorasyon mu yapıyoruz, sirk mi yönetiyoruz? Şu merdivenlerden yukarı çıkarsam gökyüzüne kadar gidebilirim.
Ne diyorsun anneanne? Eğer komik bir şeyse sesli söyle de biz de seninle gülelim, ha? <laughs>
Sus!
İşini yap.
Baba, yardım edeyim mi?
Oğlum buraya gel, gel.
Evet tabii dikkat et, dikkat et.
Hadi çabuk ol, çabuk.
Evet babaanne.
Hadi, güzel.
Beni daha ne kadar çalıştıracaksın? Gerçek nişanında bütün işi ben yaptım zaten. Artık bunları da sen yap bakalım.
Anne sen bırak, ben hallederim.
Nedenmiş? Senin gencecik sapasağlam bir oğlun var. İki kere nişanlanıyorsa burayı da süsleyebilir herhalde, öyle değil mi? Tut şunu.
Öyle mi? Sen ne yapacaksın?
Ben buradaki çalışmaları denetleyeceğim.
Öyle mi? Demek buradaki çalışmaları denetleyeceksin. Sınavda yapacak mısın? Not da verecek misin? Aa, bana vurdun.
Evet. Ve notunu da 0 verdim. Şu çiçeklerin haline bak. Hepsi yamuk yumuk, bir öyle bir böyle. Düzgün iş yapamıyor musun sen?
Ama iyi oldu. Bence gözlüklerini tak. Aa, ne yapıyorsun?
İşini bitir. Hadi. Oho, sen ne yapıyorsun ha? Bunlar aşağıya konulacak olsaydı ben de koyardım. Sen moda olsun diye mi böyle uzadın? Onlar yukarı konulacak. Yukarı. O zaman her şey mükemmel olur.
Mükemmel mi?
Evet, mükemmel.
Ama bu bir işkence.
İşkembe mi?
İşkence, işkence.
Ha tamam.
Burada kimse olmadığı için biz yapalım dedik. Ama bu diktatörlük.
Diktatörlük.
Evet, baksana. Eğer çalışmamızı istiyorsan bize kibarca söyle.
Benim kibarım da bu.
Kibar mı? Buna kibar mı diyorsun?
Sen hiç karışma. Sen böyle şeylerden anlamazsın. Koy şunları hadi.
Tamam.
Ne bakıyorsunuz öyle, çalışın. Dekorasyonla bitmiyor. Daha nişan olacak.
Babaanne, şimdi oldu mu?
Biraz sola al. Hayır hayır, biraz sağa al.
Ama daha önce zaten buradaydı.
Hazır sen sormuşken cevabını vereyim. Buna ne deniyordu şey?
Ha, özel dokunuş.
Aynen.
Düzeltiyorum.
Ben yapayım.
Hiç gerek yok. Sen yapacağını yaptın. Eğer yapmasaydın şimdi bunu yapmamıza gerek kalmayacak.
Hayır hayır. Gerek yok. Ben kendim yaparım. Teşekkür ederim.
Neden herkese yardım etmek istiyorsun? Burada kimse senin yardımını istemiyor. Neden herkese karşı çıkıyorsun öyle?
No.
Ne oluyor burada?
Bu da ne böyle?
Sen iyi misin Rishi? Bir şey oldu mu? Sen ne yapıyordun? Rishi'yi yere düşürdün.
Ben mi?
Onu bilerek düşürdün. Neden Rishi'nin yanına gittin?
Merdiven yüzünden gittim. Gördün mü yenge? Peder çok haklıymış. Lakshmi Rishi'nin etrafında olduğu sürece hiçbir şey yoluna girmeyecek.
Kimse senden yardım istemedi. Sen onun yanına neden gittin peki, söyler misin?
Baba ben gidiyordum ama merdiven...
Kapa çeneni. Ve öyle masum masum bakma. Bundan nefret ediyorum. Oğlumdan uzak dur, tamam mı?
Ama anne ben gerçeği söylüyorum.
Lakshmi, eğer öfkeni oğlumdan çıkarırsan kendime hakim olamayabilirim, haberin olsun.
Şu kız yanına gelince niye onu uzaklaştırmıyorsun? Durdursana onu.
Evet Nilam, sırf senin gelinin ve Rishi'nin karısı olduğu için ona yeterince saygı gösterdim. Ama artık perde kapandı. Gerçekler ortaya çıktı. Kendimi durdurmayacağım. Seni cahil kız. Benim kızıma yaptığın şey var ya, eğer benim evimde olsaydın sana öyle bir ders verirdim ki bir daha unutamazdın. Şunu çok iyi anlaman gerek. Sen bir yüksün. Sana sadece 3 aylığına katlanmak zorundayız. Eğer bu 3 ay içinde kızımı üzersen ya da ona bir şey yaparsan senin hayatını cehenneme çeviririm.
Bak sen, bugün benim için çok özel ve çok mutlu bir gün. Ve eğer günümü mahvetmeye çalışırsan seni... Rishi?
Ah!
Malişka, Rishi'nin elini bırak.
Ne?
Elini bırak. Baksana yarası var zaten. Sence ilk yardım kutusunu getir.
Rishi, Rishi elin yaralanmış. Dur bakayım. Neden bana söylemedin?
Hayır anne, merak etme. Önemli bir şey değil.
Zaten senin için hiçbir şey büyük değil ki. Değil mi? Yalan söyledin. Yalan söyleyip benimle evlendin. Ama büyük bir şey değil. Sorun yok. Ondan sonra da bana yalan söyledin ama o da sorun değil. Ondan sonra gizli gizli Malişka ile evlendin ama o da senin için sorun değildi. Ve şimdi karının önünde, evlilik yemini ettiğin insanın önünde gidip hiç utanmadan Malişka ile nişanlanıyorsun. Ama eminim o da senin için sorun değildir. Abartılacak hiçbir şey yok.
Bu ne saçmalık böyle?
Ben ailemle konuşuyorum. Kocamla konuşuyorum.
Lakshmi.
Bana ne söylüyorsunuz? Kendi dedi ya. Ben 3 aylığına buradayım. Ve 3 ay boyunca Rishi'nin karısıyım. Ve bu arada kızınız henüz Rishi ile nişanlanmadı. Dün bana demediğinizi bırakmadınız ama sustum. Bu evdeki herkes mahkeme emrinin farkında. Ona rağmen sesimi çıkarmadım ama...
Efendim, ilk yardım kutusu.
Teşekkür ederim. Ayuş!
Evet.
Gel buraya. Burada dur.
Ben mi?
Evet sen. Ben hala senin yengenim ve bütün bunları abin için yapıyorum. Tut şunu.
Malişka.
Malişka.
Affedersin.
Ne affedersin? Şunu düzgün yapsana. Bitti mi? Sağ olasın. Bir daha sakın böyle davranma.
Yoksa?
Yoksa benim üzerimde hakkın olmadığını kanıtlarım.
Ben neyin benim olduğunu, neyin olmadığını biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.